Meraklı Minik Dünya Gezgini. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere meraklı bir minik dünya gezgini olan Ayşe'nin heyecan verici maceralarını anlatacağım. Bir gün Ayşe, sınıfındaki bilgilerle yetinmek yerine dünyayı keşfetmek istediğini fark etti. Ancak nereye gitmeli ve nasıl başlamalıydı? İşte tam o sırada en iyi arkadaşı Ali de onunla bu heyecan verici yolculuğa katılmaya karar verdi. Ayşe ve Ali, birlikte dünya haritasını incelediler, rehber kitaplar okudular ve ilk olarak Güney Amerika'nın rengarenk ormanlarına gitmeye karar verdiler. Yağmur ormanlarının derinliklerinde egzotik hayvanlarla tanıştılar, rengarenk kuşları gözlemlediler ve doğanın mucizelerini keşfettiler. Ayşe, her anını günlüğüne yazan, tarih kokan şehirlerde dolaşarak eski kaleleri ziyaret etmekle geçti.
Burada geçirdikleri zaman yazmayı unutmadı.
Farklı kültürleri anlamaya çalışarak Ayşe ve Ali gerçek birer dünya vatandaşı oldular. Ayşe, her yeni yerde öğrendiklerini günlüğüne ekleyerek unutulmaz anıları saklamayı sürdürdü. Ayşe'nin maceraları devam etti ve her yolculuk ona yeni şeyler öğretti. Bu hikaye bize merak duygusunun ne kadar önemli olduğunu ve dünyayı keşfetmenin ne kadar eğlenceli olabileceğini Ayşe'nin hikayesi bize gösteriyor ki meraklı olmak, öğrenmek ve keşfetmek hayatımıza renk katar.
Arkadaşlar anlatıyor.
Siz de çevrenizdeki dünyayı keşfetmeye ne dersiniz? Umarım bu hikaye size keyifli anlar yaşatmıştır. Bir sonraki masalda görüşmek üzere, hoşça kalın.